Orkun Başkan bir sıfır önde başlıyoruz derken.
Temsili sertifikalarını teslim ederek sonrasında kendilerine bizzat sertifikaları.
Ve keyifli olmuştur. Seminerde, eğitimde, farkındalık çalışmasında sizlerle paylaştığım bir hikaye vardı. Bütün bir gün eğitim yapsak, bu eğitimin amacı, beklentisi yüzde iki davranış değişikliği. O yüzde ikiyi yaparsanız harika oluyor. Bu tamamen sizin elinizde. Bundan sonra top sizde olacak. Sözü hiç unutmayın. Hani başkanımız Burulaş'ta otobüs şoförlerimizin eğitimine katılmıştı ve onlara direksiyon başında hepiniz birer Mustafa Bozbey'siniz demişti. Bizim eğitimlerimize katılamadı ama gelseydi aynı şeyi size söylerdi. İş başındayken hepiniz birer Mustafa Bozbey'siniz. Lütfen bunu bilin ve bunun bilinciyle, özgüveniyle hareket edin. Teşekkür ederim.
Günümüzün temel sorunu, insanlar arasındaki temel sorunu iletişim eksikliği. Dün Erhan Müdürümle de konuştuk. Bütün ilişkilerde, özel, bireysel, tüzel, kurumsal tüm ilişkilerde çözülemeyecek sorun yok. Sorunların temel kaynağı, kendi hayatınızdan da isterseniz düşünün, İletişmemek. İletişmemek biraz insanın kendi iradesinde olan bir şey. Ben sana küstüm. Seninle konuşmuyorum. Seni yok sayıyorum. En ötesi seni e, takmıyorum. Bunlar zaten iletişmemenin baştan kesilip atılan şeyleri, ifadeleri. Ama iletişmek isterseniz eğer bin tane yolu var. Bin tane yolu var. Ve bugün gündemimizde olan işte dezavantajlı bireylerin iletişmesi konusu hakikaten hizmet alanımız, hizmet sektöründe olmamız vesilesiyle gerçekten çok önemsediğimiz, çok vurguladığımız, bence bundan sonra da sürekli vurgulayacağımız bir husus. Ee, lütfen bu aldığınız eğitimi yadsımayın. Lütfen bu eğitimi hayatınızın sonuna kadar unutmamaya çalışın. Desteklemeye çalışın. Günün sonunda bir sıfır öndesiniz. Tekrar katılmanız için teşekkür ediyorum. Ee, destekliyoruz sonuna kadar. İyi ki varsınız. Sağ olun. Sevgiler, saygılar.
Yıldırım Bey'e de versene bir tane.